Takım olduğunu ifade etti maç öncesinde. Geleceği çok tartışılan bir isim Mancini. Maç öncesindeki toplantıda devam edeceği sinyalini verdi. İşte iki takım futbolcuları biraz sonra oyun alanında olacak. Milli takımımızda Altay Kare'de yine üçlü savunma anlayışı bu maçta ve bundan sonra da Stefan Kuntz üçlü savunmaya ve şu anda ilk düdük çaldı ve mücadele başladı. Tak tehlikeli gelişiyor Cengiz ceza sahasına kaleyi gördü. Sağ ayak vurdu. Cengiz gol! Top ağlarda gol! Cengiz golü attı. Erken bulduk golü. Cengiz'in attığı gol. Türkiye bir, İtalya sıfır. Maçta dördüncü dakika. Kuntz görüntüye geliyor. Ceza sahası içinde bu vuruşta top dışarı gidiyor. Raspadori fırsatı yakalayan oyuncu oldu. Savunmamızın arkasına kolay sarkmayı başardı. Bir ara top ceza sahası. Hareketlenen Braghi kaleyi gördü. Vuruşunu yaptı, top dışarı gitti. Zaman zaman o kanat. Tek kişilik baraj. Braghi'nin ortası kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Top ağlarda Cristante. bir bir oldu. Duran toptan golü buldular. İtalyan oyuncular topu aldı. Ve gol geliyor Raspadori. Bir büyük hata golü getirdi Raspadori ile. İtalya üst üste buldu golleri. Raspadori'nin golü. O bıraktı. Cengiz doğrudan top dışarı çıkıyor. Bu serbest vuruşu etkili bir ortası. Yükseklik kazanan top. Tehlikeli bir atak. Top ağlara gitti. Raspadori. Raspadori golü attı. Cengiz yaptı ortayı. Kale sahasına doğru Çağlar yükseldi. Serdar ve top ağlara gidiyor. Son hamleyi yapıyor, golü atıyor. Serdar Dursun topu ağlara gönderdi. Fark bir iniyor. Maçta seksen üçüncü dakikada geliyor gol.